Rüyada minber görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Minber görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada minber görmek. Minber devlet başkanı, başbakan, vali, imam ve alime. Minbere çıkmak, ehil olanlar için bu makamlardan birine, diğerleri için hayırla şöhret bulmaya, minber, arzu edilen şeye nail olmaya, bekar için istediği kadınla evlenmeye delalet eder. İşinizde. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.